Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta e-spor'dan kazandığım, kazandığım ödülleri alacağım şurada. Daha önceki bölümleri de izlemediyseniz onları da izleyip like atarsanız da efsane olur. Schoolboy Runaway, yani okuldan kaçış oyunu videosunu sildim. Çünkü orada ben bir hata yapmışım. Orada ben bir hata yaptım. Yapmışım değil aslında, yaptım. Ee, göstermeyeceğim bir yeri gösterdim. O yüzden hani orayı sansürleyeceğim demiştim, şey yapmıştım ya, sansürlemedim yani. Sansürlemediğim için kaldırdım. Şimdi yeniden düzenledim. Yeniden göndereceğim. Ona da like atarsanız süper olur. Oo, Retro Nani kostümü çıktı. Bunlar ne çıkıyor? Evet. Yeni oyuncu simgesi. Bu arada dün sondu. Dün izlediyseniz en şanslı sizsiniz. İzlemediyseniz dört ay sonra izleyebileceksiniz. Yani dört ay dört ayda Temmuz Temmuz'a denk geliyor. Ben öyle hesapladım. Şimdi Mart'tayız ya. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Temmuz'da tekrar olacak. O yayını da kaçırmazsanız güzel olur. Böylelikle daha çok ilerlemiş olursunuz. Aynı zamanda Pro Pass geri gelecek dört ay sonra veya sekiz ay sonra. Onu da söylemiş olayım şimdiden. Evet, El Primo. El Primo'nun şeyini, savaş topunu oynayayım ya. Başka bir harita düşündüm de değil. Yok, bunu oynayayım. Bu arada tavuk için de kusura bakmayın. Habire gıdaklayıp duruyor. İnatla gıdaklıyor. Ben burada bağırayım diye gıdaklayıp duruyor. Gıdak gıdak bağırıyor ya. Evet. Al şunu.
Lekas. Gol attı Lekas. Efsane o. Abi şaka mı bu ya? Bu arada o şey vardı ya, Andrev. Okuldan kaçış oyunundaki karakter var ya, Andrev. O benden büyük değilmiş bu arada. Ben ondan büyükmüşüm. Sadece Cemil, Cemil'in de iki bin iki yazıyormuş. Yani zaten iki bin ikiyi hesaplarsak zaten yirmi üç yaşında. Yani genç bir çocuk aslında. Çocuk da değil aslında, genç. Ya abi şaka mısın ya? Neyse genç işte. Ee, genç olmadığı için çocuk. O yüzden de yanlış yani. O on bir on iki vardır. Abi şaka gibi ya. Ya Bibi yürü git ya. Ben de size gol atarım. Allah Allah. Abi nasıl ya? Bir tut ya bir topu. Tut bir topu ya. Bir tut ya. Yok. İlla başkası tutacak o topu. Ya sabır ya. İlla ben tutacağım o topu ya. Şaka gibi ya gerçekten.
Al sana Oli. Başımıza bela oldu o Oli'ye. Al sana kanka, al sana. Of. Al ya. Allah Allah. Ya sabır ya. Ya sabır ya. Bu ne abi? Bu arada hala like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Bir de kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız süper olur. Bunu da söylemiş olayım. Evet. Şimdi gene kaybettim. Yenildim. Al. Hadi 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 hadi. Koş koş koş. İtinayla gol atarım. Allah Allah.
Hadi Nita. Ya direkt atsaydın ya Nita. Gene de güzel oynadık şimdi. Evet şimdi. Biraz daha devam edeceğim. Akşam da artık okuldan kaçış kolay modunu da bitirmeye çalışacağım. Artık bitirmeyi bitireceğim artık yani. Malzemeleri bulabilirsem bitireceğim. Ya abi beni niye bekliyorsunuz ya? Of. Abi şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi ya. Onu yapıyorum olmuyor. Bunu yapıyorum olmuyor. Bu ne abi ya? Şu özelliği aldım bu sefer. Evet şimdi. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hop aldım. Süper süper süper. Evet şimdi. Abi dondum lan orada. Oha. Süper süper, let's go.
Hadi be. Orada kaldık ya. He, Poco evet. Sen halledersin evet. Frank'e acayip sinir oldum ya. Vallahi bir an gol yedik sandım ha. Poco çok yaklaşma Frank'e. Abi biriniz orada dursun ya. Biriniz orada dursun ya. Çıldıracağım ama ya. Biriniz orada dursun ya. Bu ne abi ya? Stu'yu aldım bu sefer. Bu sefer de şey çıktı. Meg. Ya abi sen oradan nasıl gol atıyorsun ya?
Abi dibine kadar niye giriyorsun ya? Ya bir git ya. Ya satıcı şey. Yürü git ya. Satıcı köpek ya. Satıcı köpek ya. Bildiğiniz maçı sattı ya ikisi de. Biri dibine girdi, biri dislike sallıyor. Bildiğiniz maçı sattı yani. O dislike de ona girsin yani. Bu ne abi ya? Dislike atıp duruyor. Oha oha öst. Hayır. Larry'e de hiçbir şey olmuyor ya. Larry kendin niye savaşmıyorsun? Korkak. Korkak Larry. Heh, böyle golü yapıştırırlar işte. Hadi Lou. Hadi Lou. Heh, sen de öyle yanarsın işte.
Şeriye bak ya. Hehe, öyle kalırsınız işte. Neyse video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açıp tüm yapmayı unutmayın. Bunu da söyledikten sonra akşam okuldan kaçış oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Seviyorum sizi. Ve inşallah daha da çok olursunuz. Ve daha çok abone olursunuz. Bunu da söyledikten sonra bay bay.